Sevgili izleyicilerimiz, şimdi biliyorsunuz e, İngiltere Brexit ile Avrupa Birliği'nden çıktığını söyledi. Avrupa Birliği'nden ayrılan e, İngiltere e, daha önceden Avrupa Birliği kapsamında Türkiye ile bir takım ticari anlaşmalar yapmıştı. Bu anlaşmaları şu anda serbest ticaret anlaşması şeklinde Türkiye ile Avrupa Birliği olmaksızın karşılıklı olarak işte bir takım gümrükler, hadler, miktarlar, kotalar belirli olarak yapacaklar. Şimdi İngiltere dünyanın en eski akıllarından bir tanesi. Egemen, sömürgeci, dünyanın altını üstüne bilir. Hatta onun için çok güzel sözler vardır. Bir tanesini de söyleyelim. Eğer diyor bir e, nehirde kavga eden iki balık görürseniz bilin ki oradan bir İngiliz geçmiştir diyor düşünürlerimizden Cemil Meriç. Ya bu İngilizlerin böyle dünyayı karıştırma gibi çok büyük yetenekleri var. Şimdi düşünün, Hindistan'a kadar gitmişler bunlar. Hindistan'da nüfusunun kaç katı, coğrafyasının kaç katı insanları yıllarca, artık yüzyıllarca sömürge haline getirmişler. Hindistan'ı bu şekle getirmişler. Şimdi böyle bir ülke e, orada başka türlü, kraliçe başka türlü bir şey. Onun e, dünya hakkındaki e, yorumları her zaman ilgiyle izlenirdi. Şimdi eminim e, oğlu da benzeri şeyler yapıyordur. Dünyaya bunlar nizam vermeye çalışıyor. Hayatta boşluk tanıyan bir durum yok bu konuda. Herkes yoluna devam ediyor.